Hoş geldiniz sevgili koçlar. Sizleri Kasım ayında neler bekliyor hemen başlıyorum. Değnek dörtlü, tılsım sekizli, araba kartı, kupa sekizlisi ters, kılıç yedili ters, İkizler Burcu'nun kartı, aşıklar <laughs> kartı, İmparatoriçe, yıkılan kule. Burada bir de arada değnek şövalyemiz varmış. En sonunda tılsım şövalyesiyle bitirdik. Şimdi sevgili koçlar, öncelikle bu ay sağlık anlamında kendinizi inanılmaz iyi hissedebilirsiniz. Sadece üçüncü hafta kas kemik rahatsızlıklarına ve ani gelişebilecek travmatik kaza gibi durumlara dikkat etmek gerekiyor. Onun haricinde sağlıkla ilgili herhangi bir sorun yok. Hatta burada gebe kalmak isteyenler için ikinci hafta çok verimli bir dönem olabilir. Ee, kariyer hayatı, maddi konulara gelecek olursam, sağlıkla ilgili başka uyarım yok. Kariyer hayatı ve maddi konularda öncelikle ay başına büyük bir başarıyla giriyorsunuz. Onu söyleyeyim. Yani burada bir kutlama olabilir. Hatta kutlamanızı gerektirecek bir başarınız olabilir. Ve kariyerde olumsuz bir dönem bitiyor sizin için. Daha yeni olanaklar bulabileceğiniz, daha maddi gelişmeler yaşayacağınız bir hafta. İşle ilgili iyi bir haber, başarı, ödül gelebilir. Bununla birlikte işlerinizi başarıyla tamamlayabilirsiniz. Bir mola vermek, es vermek, eğlence zamanına girebilirsiniz. Ama bir taraftan da ayın sekizine kadar olan süreçte aslında inanılmaz da yoğun çalıştığınız, emek harcadığınız bir şeyler var. Ve burada bir maddi kazanç başlayacak, karlı bir girişim başlayacak. Hatta bazılarınız ileride başarı vaat edecek bir iş ya da meslek için çalışmanız gerektiğini fark edeceksiniz. O yüzden de kendinizi, yeteneklerinizi geliştirmek isteyeceksiniz. Belki kurslara gideceksiniz, eğitim alacaksınız vesaire. İnanılmaz bir ilerleme var. Hatta burada diyorsunuz ki hani ayın yedisinde sekizinde artık her türlü engelleri ve düşmanları yenebildim diyorsunuz. Yeni bir başlangıç yapacaksınız, ileriye yönelik adımlar atacaksınız. Olumlu değişim ve gelişimler olacak. Daha artık iş hayatında sabırlı, kararlı, azimli ve istikrarlı olacaksınız. Hiçbir engel tanımayacaksınız. Her şeyi yapabileceğinize inanacaksınız. Kendi imkanlarınızla çabalamanız sonucu zafere ulaşacaksınız ve rakiplerinizi eleyerek öne geçeceksiniz. Ama bazılarınız için burada şöyle bir durum da söz konusu.
Ee, bir sağlam bir yapı iş yerinde veya sağlam bir iş gibi gördüğünüz, sağlam bir proje gibi gördüğünüz bir şeyler sizi tatmin etmeyebilir. Ve siz sadece başarıya odaklanmış, aşırı derecede hırs yapmış olduğunuz için maddi değerleri çok daha fazla artık ön plana alıyor olabilirsiniz. Ve var olan bir işinizi bırakıp kendi olanaksız hırslarınız, idealleriniz, planlarınız uğruna bir şeyleri terk edebilirsiniz. Dikkat edin. Hatta burada bazılarınız için aşk hayatında da hani belki de birini terk edip sadece işe, kariyere, maddiyata odaklanma isteği gibi bir durum da söz konusu olabilir. Bir şeyleri harcayabilirsiniz ayın ilk haftasında. Dikkat edin. Kariyer uğruna. İkinci haftanın başında şöyle bir durum söz konusu. Ee, bir şekilde ikinci haftanın başı sizin için daha böyle yoğun ve yorucu bir çalışma temposuyla geçecek. Ve artık kariyerde bir karar zamanına giriyorsunuz. Ama alacağınız karar size çok bolluk ve bereket getirecek, daha çok kazanç sağlayacağınız karar olacak. Bir yerde tek kadın, tek adam olma isteğiniz olabilir. Ya da ön plana çıkan kişi olabilirsiniz. Ayın elemanı seçilebilirsiniz. Ee, işte müdürseniz çok göz ön planda olabilirsiniz. Ya da gerçekten iş yerinde hani yükselme isteğinde olanlar ulaşmak istediğiniz hedefin önünde engel olarak bir kadın figür görüyor olabilirsiniz. Ve bu kadın figürün birazcık birileriyle ilişkisinden ötürü, hatta böyle e, etik, ahlaki değerlerden uzak ilişkilerinden ötürü bir yerde yükseldiğini düşünüyor olabilirsiniz. Ve bu sizi biraz kızdırıyor olabilir. Çünkü siz daha çok yeteneğinize güveniyorsunuz. Ve burada sanki bir karar almanız gerekecek artık. Ee, kararınız da gerçekten sevdiğiniz işi yapmaktan yana olmak, sevdiğiniz şeyi seçmek ya da gerçekten de aşık olduğunuz şeyi, hani yaparken sıkılmadığınız bir işi seçmek. Ve bu size bolluğun kapısını getirecek. Hatta kariyer hayatınızda umutsuz kaldığınız bir durumda ortaya çıkabilecek böyle sezgisel çözümler olacak. Mesela iç dünyanız farklı bir istekte olabilir. Ya farklı bir işi yapsan çok güzel kazanırsın diyor olabilir. Ama sizin aslında yapmak istediğiniz iş bambaşka bir iş olabilir. Ve burada asıl hani kazanç getirmeyeceğini düşünsen bile o yapmak istediğin, aşkla yapmak istediğin işi yapmalısın diyor. Çünkü o kararı seçmenizle birlikte bolluk kapıları açılacak. Yani hani sevdiğiniz şeyi yapmayı seçerseniz yeni iş fırsatları çıkabilir, kariyerde olumlu gelişmeler olabilir, daha verim, bolluk, kazanç, ödüller, armağanlar olabilir. Başarı ile sonuçlanacak orası. Üçüncü hafta, şimdi burada biraz sıkıntılar var. İş yerinde bazı kimselerle kavgalar, tartışmalar yaşayabilirsiniz ve bu birazcık sizin için yıkıcı olabilir.
Çünkü burada biraz şöyle bir süreçten söz ediyor. Şimdi birisi sizin işinize karışıyor ki bence Koç burçlarının en kızdığı şeylerden bir tanesidir ki burada da zaten ateş enerjisinde olan siz işinize karışıldığı için çok kızıyorsunuz. Yani tam olarak siz şeyi anlatıyor, hani aynı enerjiyi anlatıyor. Ve birisi kasıtlı yapıyor bunu size. Yani işinize karışma durumu kasıtlı. Sizin enerjinizi eksiltmek istediği için karışıyor. Kendisi kendine güvenmiyor, güçsüz, doyumsuz, kıskanç birisi ve sizin iş veriminizi, potansiyelinizi kıskandığı için böyle yapıyor. Hatta yalancı birisi, yani sorumluluklarından kaçmak için ya da işini, görevini sizin üstünüze atmak için de yapabilir. Ve bu insanla oluşacak bir kavga, tartışma gerçekten de sizin iş yerinde biraz çalkantıya uğramanıza, sarsılmanıza ya da işinizi bitirememenize, hatta haksızlığa uğramanıza sebep olabilir. Yani iş yerinde uyarı almanıza sebep olabilir. Burada sanki tüm görüşlere kulak vermeniz, yeni görüşlere açık olmanız lazım. Hani birisi size derse ki işte sen de şurada şurada hatalıydın, sakın öfkeyle hareket etmeyin, onu da dinleyin. Çünkü burada e, hani insanların güvenini kaybedebilirsiniz ve sonrasında insanların güvenini kazanmakta çok zorlanabilirsiniz. Dikkat edin. Dördüncü hafta özellikle maddi konularda bir başarı hediye var. Bakın dördüncü hafta çok önemli. Ekonomik yatırımlar haftası aynı zamanda. Daha çok iş yerinde ilke sahibi ve dürüst bir kişilik olarak ön plana çıkmaya başlayacaksınız. Çalışkanlığınızla, sabrınızla, doğrucu, güvenilir bir kişilik olmanızla özellikle önemli bir parasal sorun gündeme gelebilir. Bunu da çözebileceksiniz. Peki kariyer, maddi konular böyle, aşk hayatında neler var? Şimdi aşk hayatında ben bazılarınızda şöyle bir enerji görüyorum. Bu ay gerçekten bekarlık yok. Hatta bazılarınız için ikiz alev, ruh eşi gibi bir insanla bir görüşme, bir bir araya gelme, hatta birlikte bir yola gitme, yola çıkma gibi bir durum yaşanabilir. Ya da hani bu bir hayat yolunda birlikte ilerleme durumu olabilir. Şimdi burada bazılarınız için artık hatta ilişkileriniz varsa ilişkilerinizde düğün, dernek, hamilelik gündemleri evliyseniz veya bekarsanız bunlar konuşuluyor olabilir evlenmek üzereyseniz. Ve burada özellikle de ilk hafta siz ve karşı taraf ilişki için çok emek ve çaba sarf edeceksiniz. Gerçekten ne kadar güzel olduğunuzu, zarif olduğunuzu, ne kadar yakışıklı olduğunuzu karşı taraf size hissettirmeye başlayacak ve daha böyle güzel gelişmeler yaşamaya başlayacaksınız. Duygusal ilişkisi olanlar için evliliğe doğru yol alma görünüyor. Hatta balayı tadında bir tatil ya da ön balayı yaşayabilirsiniz. Müjdemi isterim. Şimdi burada emek verilen bir durumdan söz ediyor. Hatta uzun yıllardır belki emek verilmiş ilişkisi olanlar için gerçekten çok müjdeli haberler alacaksınız ilk iki hafta.
Şimdi ilk hafta bekar olanlar için flörtleşmeler ve bu çabaların karşılığını bulması, hatta bu insanla kendinizi ruhsal olarak tamamlanmış hissetmeniz durumu söz konusu. Özellikle bu ilişkiye karşı çıkanlar ya da her iki tarafta da rakipler varsa onları da eleyip öne geçmeniz durumu söz konusu ilk hafta. İlk yedi gün sizin için çok önemli çünkü bu insan sizinle bir yola devam etme kararı alacak. Ve burada özellikle de düşmanlar varsa ilişkinize karşı ya da sizi beğenen başkaları varsa, karşı tarafı beğenen başkaları varsa hiçbirini ikinizin de gözünüz görmüyor, birbirinizi seçiyorsunuz diyebilirim. Şimdi daha bu durum sizi daha özgüvenli, iradeli ve otoriter olmaya zorlayacak ilişkide ve birazcık böyle kendinize fazla güvenmeye başlayacaksınız. Bir taraftan ama bazılarınız için bu ilişkide sizi tatmin etmeyen bir şeyler olabilir ve bir anda hırs sizi ele geçirebilir. Çok dikkat edin. Ayın ilk haftasının sonunda ani kendi hırslarınız ve ideallerinizin peşinden gitme uğruna, mesela bazılarınız belki yurt dışına taşınmak istiyorsunuz, bazılarınız belki başka bir iş alanında kendinize yer bulmak istiyorsunuz, iş hayatında ilerlemek istiyorsunuz ve ilişkinizi engel görüyorsunuz. Bu noktada ayrılmak isteyenler, hatta sırf kendi hırsları, idealleri, planları uğruna ilişkiyi terk edip giden koçlar olabilir. Dikkat edin. Şimdi ikinci haftanın başında özellikle de burada şunu görüyorum. Ayrıldıysanız yeni bir ilişki. Gittiğiniz yeni yerde çok popülerleşebilirsiniz, çok göz önünde olabilirsiniz ve ruh eşiniz olabilecek yeni bir kişiyle tanışabilirsiniz. Eğer bekar değilseniz, eğer ilk haftaki birlikteliğiniz devam ediyorsa ve evlilik yolunda ilerliyorsanız ikinci hafta sizin için çok güzel. Aslında biraz her iki tarafın da yoğun, yorucu çalışma, iş temposu biraz görüşmeyi zorlaştırabilir. Ama burada diyor ki birbirinize fiziksel anlamda çok çekiliyor, çok ihtiyaç duyuyor. Ten temasına çok yakınlık kurma ihtiyacında olacaksınız. Hatta bazılarınız ikinci hafta gebe kalabilirsiniz ya da partneriniz hamile kalabilir. Burada inanılmaz derecede aşk hayatınızın ön planda olduğu, sizin de yıldız gibi parladığınız, hatta enerjinizle pek çok talibi kendinize çektiğiniz bir hafta aslında. Güzelliğiniz konuşulacak, enerjiniz büyüleyici olacak ve inşallah hani çok da verimli geçecek. Öyle görüyorum ben. Ve bunun bir ödülünü alıyorsunuz. Yani mesela iltifat mı duymak istiyorsunuz, evlenme teklifi mi almak istiyorsunuz ya da hamile mi kalmak istiyorsunuz? Bunun, bu enerjinin bir ödülü olacak, merak etmeyin. Üçüncü haftaya geldiğimizde, üçüncü hafta partneriniz varsa sizin işinize karışabilir ve bu birazcık sizi sinirlendirecek.
Hatta burada gerçekten de hani kızacağınız bir tutumdan da söz ediyor. Özellikle burada biraz hani anne teması da olabilir. İkinci haftanın sonunda mesela partnerin annesiyle tanışıyor, görüşüyor, sıkı fıkı oluyor olabilir bazılarınız. Ee, ama anneyle iyi anlaşacaksınız. Onu da söyleyeyim. Partnerinizin annesiyle bir sıkıntınız olmayacak. Sadece üçüncü hafta partnerle, karşı tarafla sizin işinize karıştığı için bir kavganız, tartışmanız olabilir. Bir de yalan konularına dikkat etmek gerekiyor. Ee, burada hemen sanki bir şeyler sizin için kırılıyor. Yani karşı tarafın sorumluluklarından kaçtığını hemen düşünmeye başlıyorsunuz. Ve bir yanlış anlaşılma durumu girebilir araya. Bu da biraz aşk hayatınızda sorunlara, geçici de olsa sorunlara sebep olabilir. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Çünkü üçüncü hafta bir böyle hem kavga, tartışma hem de gereksiz yere acı çekme durumunuz var. Mesela önleyebilecekken bir felakete sebep olabilirsiniz. Ama dördüncü hafta burada gerçekten karşı tarafın da sizi ne kadar çok istediğini anlayacaksınız. Çünkü elinde size pahada ağır bir şeyle gelebilir ya da size bazı vaatlerle gelebilir bu insan. Yani diyebilir ki evet ben seni istiyorum, evet ben e, aradığım kişi sensin, seninle birlikte olmak istiyorum, başka kimseyle hiçbir şey düşünmüyorum diyebilir. Vaatlerle gelebilir ya da gerçekten size bir böyle işte yüzük takılmadıysa vesaire artık bunlarla ilgili güzel gelişmeler olabilir. Bu ay için e, destek göreceksiniz çok fazla çevrenizden. Ama bir karşılık bulamama durumu da var. Yani bir konuyla ilgili bir aşk ilişkisi olabilir ya da sizin beklentileriniz daha farklı olabilir. O yüzden kendi içinizde dengeye çok ihtiyacınız olacak. Burada aklınızdaki kişinin size mesajı biliyorum, her şeyi ben mahvettim ama ikiz alevimsin ve aramızdaki tutku gitgide artarak çoğalıyor dedi. Evet, burada zaten bir ikiz alevlik durumu var. Yani ilk hafta görüştüğünüz kişi kimse bilin ki buraya odaklananlar ve uyumlananlar için, benim kolektif için, koç burçları için o kişi ikiz aleviniz olabilir. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.